İktidar hem muhalefet mülakatı kaldırmayı vaat etti. Ve birkaç yıldan beri Türkiye'de herkes mülakat karşıtı. Biz öyle bir toplum haline geldik ki bir sesi yüksek duyunca onu doğru kabul ediyoruz. Şimdi arkadaşım, mülakatı kaldırınca senin çok çalışkan FETÖ'cün istediği her makama gelemiyor mu? Senin çok çalışkan PKK'lın her türlü makamı işgal etmiyor mu? Bunların ülke mekanizmasında var olmasının önüne geçmenin yolu mülakat değil mi? Mülakat. Peki şimdi sen haksız ve adaletsiz kararlar veren, şahsi menfaatlerini her şeyin üstünde tutan bir iktidar yüzünden, yani pire yüzünden niye yorgan yapıyorsun? Sen adil ol, senin ayağının bastığı yer sağlam olsun. Kamuya personel alırken adil bir şekilde mülakatla personel al. Neden mülakatı kaldırıyorsun? Yani bakın, yaptığımız her iş yanlış arkadaşlar. Mülakatın böyle bir zararı yok. Mülakatı kameralı yap. Mülakatı ses kayıtlı yap. Mülakatı insanlara açık halde yap. Mülakatın yöntemlerini değiş. Bu başka bir şey. Ama sen mülakatı kaldırınca ne bileceğiz senin arkadan sorular dağıtmadığını? Kimi nereye istiyorsan yerleştirmediğini? Ne bileceğiz senin sınav sonuçlarını manipüle etmediğini? Yaşanmadı mı bu ülkede? Olmadı mı bunlar? Ey Türk gençliği, her duyduğuna inanma, rica ediyorum. Sorgula, mantığı, doğruyu, yanlışı ayırt et. Ondan sonra her türlü kanunları çıkarıp, her türlü değişiklikleri yapıp sizi kandırıyorlar.